İtemleri göstereyim beyler.
Billy Priest'e doğru devam et.
Aldım kürü kanka.
Devam et önüne doğru. Durma. Koş önüne tor attım. Eko vur. Elim düştü. Eko vur Z tarasın önüne doğru. Vur Eko Z tara. Vur Eko Z tara. Vur.
Billy'deyiz. Kafa bastım.
Hem Billy'ye git de sağdaki evet Billy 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 DB'li
Tamam
Tam fullledim.
Billy'ye vur.
gittik onu.
Billy'ye vur. Tamam bıraktım ben seni. Soldaki mage'e git. Malis'te. Devam et. Ufak Eko uzat.
Eko vur, Eko vur, Eko vur.
Ufak Eko uzat. Devam et sonra önüne doğru Z tara.
Öldü. İkisi de öldü.
Devam etsene. Sağlı yürü. Sağlı yürü. Sağlı yürü. Kafana geliyorlar. Kafan sablı. Tamam arkana dön Z al. Dön Z al. Kılıçsız.
Büyüsün. Herkes büyüsün.
Evet bir daha.
Herkes büyüsün.
Çek beni bir daha. Tamam arkana sab verdim kanka.
Evet.
Kılıç devam et.
Önden ger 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 ger.
Kılıç bas Eko dön hazır. Vur şimdi. Hemen sonra direkt kür presine gittin süperli. Bili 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 içine bili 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 kürden sonra aldım onu aldım bırakma.
Gittik.
Aldım kür.
Bırakma onu bırakma onu bırakma onu bırakma onu bırakma hayat cesur bırakma.
Tek atın birbirinize.
Bırakma. Kap D Z Z Z tara bırakma. Destara bende. At at kafama Eko.
Bendeler. Aldım o.
Vur şimdi. Vur vur kür gelmedi adamlara. Vur Z tara. Vur Z tara.
Of çok kötü oldu. Cesur.
Magesindeyim.
Birliğe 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 vur birliğe bak. Koş birliğe.
Magesindeyim.
Devam et. Meşlere direkt yürü. Yürü destler meşle hazır. Hazır. Ortalı sollu hazır. Atla. Vur Eko. Vur dörde kadar hemen Z tara Z tara Z tara. Birliğe birliğe birliğe. Bırakma. Birliği dön liste. Dur atla sola birlik hazır meşlere doğru koş içi hazır. Tam ortalı hazır. Botman'a. Hazır. At vur önüne doğru Eko.
Ben aldım o.
Vur vur Z tara vur Z tara vur Z tara kafasına vur Z tara.
960.
İleri doğru sür sür onu aldım. İleri doğru sür. Z tara. Büyüme bas full büyüme full büyüme. Bas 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 aynı Z tara. Hem Billy Press Malis'te içinizde kalan. Tara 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 ileri doğru ileri doğru tara tara tara. Aynı Z aynı Z aynı aynı Z aynı Z aynı Z.
Soldaki asas, soldaki. Sağdaki price, sağdaki price.
Evet evet aynı. Sür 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 sür.
Warrior'a vur, Warrior'a vur.
Sür ileri doğru.
Sollu döndük.
Yürü yürü altın meşlere koş direkt solda hazır. Tor attım.
Görmüyorlar.
Vur Eko. Rout'u at da gerekirse. Vur vur Z tara. Lan hadi lan düştün lan adamlar. İBS Kırıkanlı Malis'te.
Kuan'ın kafasından gidelim.
Koya desat bak. Koya desat Z tara. Koya desat Z tara. Bırakma. O sağ duvar dibine doğru tara. Sağ meşlere en sağ duvar dibine meşlere biledim yere tor attım.
Gittik, gittik.
Vur Eko oraya. Vur vur Z tara vur. Koa kür tekli.
Dağıldılar çok ya.
Tamam sollu sollu bizim tona Z tarar mısın? Bizim tona doğru bak. Bizim tona doğru Z tara.
Kör.
Devam et. Çok güzel önümüz. Yürü yürü yürü. Soldan şunlara vur direkt AFK'lara. Devam et. Z tara Z tara. Sağlı orta Eko.
80 kuru varsa aç.
Vur sağlı ortalı Eko. İleri doğru vur Eko. Vur vur kafan Z. Devam et desin ben de sonra. Hazır. At at kafama devam et. At kafamdan devam et. At kafamdan devam et. Hemen sollu sollu bak. Sollu bizim tona doğru. Torlu torlu vur Eko kafana. Vur Eko. Vur Z tara vur Z tara.
Mageler hemen.
Bizim onlar tona doğru onu aldım ben. Koş on. Bana doğru gel. Alfa koş. Blink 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 hazır. Koş iki parti match bak ortalığı hazır.
Evet hazır.
Atla. Vur. Tamam Z tara vur Z tara önüne. Vur Z tara torlu değmedi. Z tara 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 tara.
Basacağız mı SC'ye?
Basacağız kanka. Basacağım. Gel benimle.
Ben bir SVS'leri çekiyorum.
Koş koş koş. Öne doğru yürü.
Kürümü aldım ben.
Arkana ben sap verdim kanka.
Tam sıkıntı yok. Benden MSL gel.
Arkana kılıç bas dön Eko hazır. Vur şimdi. Ya elim kalkmadan da mı çektim?
Eko gidiyor.
Bilye vur, bilye vur. Ali Aslan'a vur.
Körüz şu an.
Bilye vur, bilye vur. Tamam. Ben bir onu aldım, sıkıntı yok.
Tamam.
Çık geri, geriye doğru çık.
Ben büyüdüm, MC'de sattım.
Ana kafan sablı. Çık, meşte vuracak. Çık. Çık çık. Destler meşte at çık. Kit yedim çık.
Tamam fullledim ben.
Çok güzelsin.
Ben de kitim. Kalkanlıyım.
Çık geri. Hemen durma. Hayvan teknisini aldım. Kürünü al. Dön birliğe hemen. Birli birli DB'si düş. Çıkar aynı anda vur. Sonra kılıç bas Eko. Vur şimdi. Kürden sonra vur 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 vur. Onu aldım. Bırak bana.
Tamam.
Kit elim düş. Geri gel geri gel. Geri Eko gelecek.
Geras, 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 Geras.
Kafan sablı birliğe git. Birliğe git. Birliğe git. Birliğe git. Birliğe git. Part başkanına git.
Bittik.
Git bırakma. Bırakma Malis'te. Ben çok iyisin.
Tamam fullledim.
Birliği bırakma.
Arkam mage vurdu. Bak mage vurdu.
Desin ben de at çık at çık at çık.
Onu al.
Solu meşlere koş şimdi Eko hazır. Vur solu meşlere Eko.
960.
Vur 4'e kadar vur oraya.
Şimdi fullledim.
960 çık şimdi geri sana tek 10 aldım ben. Tamam
Ses durmuş
Tamam.
desin ben de at çık bir daha. At çık bir daha küre vur.
Burası tek.
Küre vur. Küre vur bak gidiyor. Birliğe vur. Birliğe vur. 10 aldım. 10 aldım. 10 aldım. Bırakma birliği.
Evet, cesurları sever,
Kılıç
Mage vurdu.
bırakma.
bas Eko. Vur şimdi kafana Eko. RL Eko vur kafana. Vur vur kafan sablı vur.
Tamam fullledim.
Hemen sonra birliğe dönsene. Kafanda bak. At bana des. Meci kafasında. Birliği Malis'te. Vur aynı anda ölür. Vur aynı anda bırakma.
Gitti.
İçine gelen birliğe vur. Hayvan tek.
Dur.
İçine bırakma bırakma bırakma. Bırakma. Hemen part başkana gitsene. Birliği birliği. 10 aldım ben bir.
Gittik gittik.
Aldım. Tamam.
Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma ölecek. Bırakma Malis'i bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Sonra ileri doğru devam et.
Bir daha Malis'ini aldım.
Bak devam et. Meci de önünüzde. Koş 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 durma.
Öldü.
Koş çek devam et. Tor attım öne doğru. Z tarayarak yürü öne doğru. Taraya taraya yürü. Priest'e sonra Birli. DB düştü DB tor. Tek yedi.
Ben durmuyorum ben.
Birliğe vur. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Bak birliğe vur. Evet devam et. Mage'e git, Mage'e git Malis. Birliğe vur.
Ice Queen, Ice Queen, Ice Queen, Ice Queen, Ice Queen.
Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
Scream, Scream.
Evet devam et tor aldım. Vur Eko Z, Eko vur Z tara, Eko vur Z tara, Eko vur Z tara.
Öldü, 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 öldü.
Tamam gel şimdi bana tepeye doğru yürü.
Honor of Nations'ın açık dünya maceralarına şimdi yeni dünya Aspar katılıyor. 15 Mart günü cep telefonunun başında ol ve bu sonsuz maceraya sen de geç kalmadan katıl.
Eko'ya dikkat et kanka.
Tamam kafan sabla. Sıkıntı yok. Kılıç bas. Kür presine git. Birliğe git, birliğe git, birliğe git. Birliğe git durma. Birliğe git. DB'si düştü. Hemen kürün birliğe dön. Birliğe dön Malis'te. Birliğe dön Malis'te. Birliğe dön. Niye? Nereye gidiyor oğlum bunlar? Ne yapıyor bunlar? Kılıç bas Eko.
Eko'yu da çekiyorum kanka.
Vur şimdi arkana Eko. Vur Eko. Hemen Billy Pres'e git. Billy Pres'e git. Solda Malis'te.
Full.
Saba tek. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Hemen Billy'ye dön. Billy'ye dön. DB'si düştü.
Malisi.
Billy'ye bırakma. DB Malis aynı anda patladı. Tamam devam et. Büyümüş oraya. Bad Life. Bad Life'a vur. Malis'te. 10 aldım.
Kür.
Çık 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 çık. Kalkan tak.
Tamam aldım aldım.
Tamam dön şimdi üstlerine koş. En sağdaki bir DB Pres'ine git.
Bir daha kür.
DB'si düştü. Billy'ye bırak. Bırak bırak. Billy'ye git. Billy'ye git. Billy'ye git. Sana tekli aldım.
Teklimi aldım ben.
Tamam bendeler.
Tamam kürünü aldım.
Tamam durma. Billy'yi bırakma.
Bana getiriyor.
Fullledim.
Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma Malis'te. Billy'yi bırakma Malis'te. Ben bir daha fullledim. Billy'yi bırakma.
Teklimi aldım.
Billy'yi bırakma. Kılıç bas Eko.
Öldü.
Z Z Z Z Z tara Z tara Z tara kür presine git. Kür presine git. Billy'ye git. Billy'ye git. Billy'ye git. Destler bende hazır. At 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 buradan koş, at buradan koş, at buradan gel.
Eko'yu ölmeyin beyler. Kalkan ölmeyin.
Şimdi aldım kür.
Billy'ye Billy'ye bir daha Billy'ye. Fullledim ben. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Sablı kafan. Billy'ye vur. Asas da çek. Asas da çek. Kılıç bas Eko.
Çektim kanka.
Vur kafasına Eko şimdi. Vur Z tara. Vur Z tara. Hemen devam et. Kafamdaki Billy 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 varıyor gel. Billy varıyor gel. Billy varıyor gel.
Fullledim.
Tamam durmuyorum. Çok desin ben de at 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 at.
Kür.
Mage'e git. At mage'e git. At mage'e git. Bit sana tekini al.
Çok iyi topladım.
Z tara Z tara kılıç bas Eko.
Scream attım da.
Vur şimdi kafasına. Vur Eko vur Eko vur Eko vur, hepsi patladı.
Kür.
Vur hemen sonra Z tara Billy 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 DB'sine git DB'sine git.
Ice'lı adam.
DB'sine git desin ben de hazır.
At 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 çekildiği yerde devam et bir daha.
Öldü.
Bili Malisi, Bili Malisi, Bili'ye vur. Kılıç bas Eko. Vur şimdi. Vur, elimi görmedi, vur vur.
Fulledim ben.
Tamam Z tara, Z tara, kafan sablı Z tara. Hemen kürp bir devam et Z tara. Bili Bili varıyor dön Bili. Bili varıyor Malis'te. 5'te 5 vur, patladı bu da. Hemen koş üstlerine, koş üstlerine, koş üstlerine. Devam et. Yürü sür üstlerine.
Kendimize geldik, evet hadi bakalım.
Koş üstlerine, devam et, devam et, devam et. Hemen Billy Ali Arslan debesi düş.
Kürünü aldım gene.
Vur Billy, aynı anda patladı. Kılıç bas Eko sonra iptal, ben tam durumu çok güzel.
Hemen Z
Tekini aldım.
Tamam
Geras Geras
Şimdi
sıkıntı yok. Billy'e vursana içimdeki.
Geras Geras Geras.
Billy'e vur. Ben gidiyorum, durmuyor.
Vuruyoruz Geras.
Tamam tersi aldım.
Bırakma onu.
Destler ben de hazır. At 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 buradan Billy'e koş, Billy'e koş, Billy'e koş.
kür.
Çok güzel. Tordan çıktınız. Aldım onu. Sıkıntı yok. Elim düştü.
Kalkandayım, çıkmıyorum.
Tamam kafan sablı, kafan sablı çıkma.
Tamam ben fulledim. Aldım kür. Lord tek.
Hayat Cesurları sever.
Desin ben de at çıksana. Sıfırla at çık at çık at çık at çık.
Ses yok, ses yok, ses yok. Geldi.
Tamam, tamam kafana devam et. Z tara ben aldım Sabotek. Hemen dön içindeki Billy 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 vur, Billy vur aynı anda Malis'te.
Hemen önden gene.
Kılıç bas sonra kürden sonra Eko. Vur şimdi hepsi oturdu. Vur vur hepsi oturdu. Onu aldım senin için. Hemen Z tara, Z tara hemen.
Gittik gittik soldan. Parti ileri, parti ileri.
Billy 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 Billy.
Ayvan'a des hazır.
Desler sonra ben de devam et.
Malisi birli.
Hazır. At hayvanı des. Cesura vur. Cesura vur. Cesura vur.
Koş koş.
Malis Cesura vur.
Scream'le başladım ben.
Cesura vur. Cesura vur. Cesura vur. Kılıç bas Eko.
Kür gerideyim.
Öldü.
Vur şimdi arkana. Dön Eko. Kürden sonra vur Eko.
Geldi kür.
Vur Eko, vur Eko, vur Eko Z tara. Hemen Billy Billy Ali Aslan. Sustum eşlesler ben de hazır.
Süperliyim.
At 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 kafamı sola Eko.
Des yok.
Vur tamam düzden Eko vur.
Düz vurduk.
Ölecekler. Vur vur. Vur fullledim. Tamam Z Z Z tara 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 hemen.
Z Z Z Z. Niko Niko Niko
Tara dön
Arkana tekli.
Niko.
şimdi gel benimle. Gel benimle Meleğe dön. Hemen önden gelen Loan Şarkı hazır.
Mele getirdi. Evet.
Meleğin arkasındaki Mage'yi gördün.
Billy'yi bırakma Malis. Loan Şarkı vur.
Aldım kür.
Sabo tekli.
Gittim.
Sonra geri çık.
Ayvan. Aa, tamam tamam.
Geri çık. Geri çık. Geri çık. Bir geri çık. Sablı kafan geri gel.
Aldım o.
Hayvan tekli. İçindeki Malis'i soldaki Billy.
Evet. Vuruyoruz.
Git git vura vura yürü. Kafan sablı kanka. Geldiler kafanıza geri.
Tamam fulledim.
Tamam çık bana doğru. At bana şu Billy'ye vursana.
MC'de sattım.
Şu Billy'ye vur. Şu Billy'ye vur. Şu Billy'ye vur.
Vurduk.
Dön şimdi arkada gelen Billy Gerard debesi düş.
Evet.
Sonra kılıç bas Eko. Vur şimdi kürden sonra. Kürden sonra vur. Fullledim ben bir. Onum yok kap.
Tamam.
Hemen betla. Billy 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 Malis.
Evet evet ondayız.
Billy'ye vur.
Eko geliyor. Kür aldım.
Tamam çok güzel kür geldi 0-0.
Tamam fulledim.
Devam et. Z Z Z iç Z. Hemen sonra Parti
Bendeler.
Öldü öldü öldü.
başkanına gitsene. Ben seni fullledim.
Gittik.
Parti başkanına git.
Eko'ya dikkat et.
Sana tekli attım CC'nin. Teklisini aldım. Onu aldım size. Sıkıntı yok, kür al. M öldü öldü.
Kür aldım.
DB'ye dön.
Öldü.
DB'ye dön. DB'sine dön. İçinizde. DB'sine dön. R'deyim. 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 R'deyim.
Eko vurdurabilirsin CC skill.
Bırakma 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 öldür. Vur öldür Eko.
Öldü öldü.
Vur vur tor attım vur Eko. Vur Eko kafana vur 4'e kadar vur. Vur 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 kes şunları. Hayat Meci Desat vur sonra. Meci Desat vur DB Malisi. Meci Desat vur. Dur. Sağ bir anda dön destler bende hazır.
Ice yedim Mage'si.
Hazır. Hazır. At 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 Billy'ye koş at Billy'ye koş. DB'si düştü. Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur. Billy'yi bırakma Billy'yi bırakma. Bırakma Billy. Sağ ileri varıyorlar sonra Eko hazır. Vur şimdi. 4'e kadar vur. Vur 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 patlayacak hepsi vur. Mükemmelsin. Gel devam et sonra benimle.
Tamam öldüm.
Tamam gel benimle. Koş benimle koş benimle koş benimle koş.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.